Evet, merhaba. Size hikayemi baştan anlatacağımı söylemiştim. Ve aralıklarla, belli aralıklarla bazı bildiğim ve hala öğrendiğim birçok şeyi anlatmaya çalışacağım. Yine bir balkonda sohbete başlıyoruz. Ben 2023 yılının Mayıs ayında borsaya yatırım yapmaya başladım. Çalıştığım firmada bir eğitim aldığımdan bahsetmiştim ilk videomda. Finansçı olmayanlar için finans eğitimi. Eğitimin ikinci gün online bir eğitimde, eğitimin ikinci gününde hoca, bu arada eski bir bankacı, çok yaşlı bir kadındı ve mükemmel Türkçe konuşuyordu. Bize borsadan bahsetti. Ve size lazım olmayan bir parayla her ay bacası tüten, üretim yapan, ihracat yapan, temettü vermeyi ilke edinmiş, her sene öz sermayesini, esas faaliyet karını arttıran, sürekli gelişen Türkiye'nin en büyük firmalarına ihtiyacınız olmayan bir parayla, küçük miktarlarla yatırım yapma modelini anlattı. Örnek veriyorum, ayın biri oldu, maaşınız yattı. Açıyorsunuz mobil bankanızı, giriyorsunuz yatırım hesabına ve Türkiye'nin en büyük firmalarına ya da gelişmekte olan, üretim yapan, ilk önce araştırarak tabii ki bu firmaları, bu büyük şirketlere ortak olmaya başlıyorsunuz ve ortaklığınızı her ay belli aralıklarla, her ay küçük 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 senelerce bunu arttırıyorsunuz. Ve aldığınız temettüleri de tekrar hisseye geri yatırıyorsunuz. Bu da çok herkesin dilinden düşmeyen bileşik getiri oluyor. Bunu faizden, dolardan, altından ayıran en güzel özellik şu. Bunlar yaşayan organizmalar. Yani örnek veriyorum, Tüpraş firması. Çalışıyorlar, bir sürü işçi var, mühendisi var, yöneticileri var, toplantılar yapıyorlar. Bu şirketi nasıl daha büyütebiliriz, nasıl daha çok kar yapabiliriz gibi.
Ve yıl sonunda işte Mart, Nisan aylarında ve yıl sonu ve yıl başlarında, ilk çeyrek sonunda falan diyorlar ki bakın biz bu kadar kar ettik, bu da senin payın diyorlar. Ve arttırdığın paylarına göre de bu aldığın kar da bununla orantılı olarak artmaya devam ediyor. Ay başı geldi. Açtım bankanı. Ayın birinde atıyorum 2 tane, 3 tane Tüpraş ya da işte ne kadar alabiliyorsanız. Ne kadar para sizi yormuyorsa. Kimisi için 50 bin liradır, kimisi için 3 bin liradır, kimisi için 5 bin liradır, kimisi için çok çok daha fazlasıdır. Bunun dozajı sizin bütçenize bağlı. Ben bütçemin %20 ya da 25'i ile yatırım yapıyorum her ay. Bize bu modeli anlattı ve sonra bana dedi ki, tabii benim ilgimi çekti. Ben tamamen yabancıydım. Ben 80 doğumluyum ve böyle şeyleri hiç bilmiyoruz, görmedik, tanımıyoruz. Yani böyle bir yatırım modelinden haberimiz yok. Borsanın kumar olduğuna inandırıldık senelerce. Ve ben 42 yaşında şimşekler çaktı bu hocayla beraber. Sonra Tüpraş'tan alıyorsunuz. İşte ne bileyim atıyorum alıyorum. İşte birkaç tane firmadan alıyorum. Temettü firmasından alıyorum. Sizi yormayacak bir parayla ve fatura öder gibi. Yani elektrik faturasını ödüyorsunuz ya, o para artık gitti diyorsunuz. Yani bu ay 500 liralık ya da 1000 liralık elektrik gelmiş. Tamam, ben bunu ödeyeyim. Kafanızdan atacağınız bir parayla. O kadar rahat hissediyorum ki borsa çok düşükken hatta seviniyorum ucuzladı diye. Ucuzdan daha çok topluyorum çünkü. 2023'ten beri bunu yapıyorum. Bunu öğrendim ve tabii birçok hocanın tavsiye ettiği hoca vardı. Size Tuncay Turşucu'dan çok bahsetmiştim. Çünkü her videosunu izliyorum, kaçırmıyorum. Bence harika bir insan ve çok güzel anlatıyor. Tane tane anlatıyor. Onun gibi çok güzel anlatan, çok değerli, kıymetli insanlar var internette. Tabii ben sürekli alıyorum, alıyorum, alıyorum. 2023'ten beri alıyorum. Belli bir, yani kendimce başarılı olabildiğimi düşündüğüm bir seviyeye kadar geldim. Hala devam ediyorum. Daha başındayım çünkü yani 2023, 2025 oldu. Daha başındayım ve devam edeceğim. Bu arada tabii Aralık ayında emekli oldum. Emekli maaşı da bana gelmeye başladı. Emekli maaşının bir bölümüyle de almaya başladım. Dozajımı arttırdım. Ve gelen temettüler de artmaya başladı. Onlar da bir motivasyon kaynağı olmaya başladı. Tabii ben uzun zamandır bunu öğrendikten sonra Bir aydınlanma yaşadıktan sonra altın, dolar ve borsa arada yani bir uçurum vardı benim için. Nasıl yani borsa falan. Borsayla tanıştım ve sürekli almaya başladım. Tabii kitaplar da okumaya başladım. Yani bitirdikçe sürekli yeni kitaplar almaya başladım. Mesela aldığım bir kitaptan size birkaç satır okumak istiyorum. Bu kitap Saadettin Doğan Yiğit'in Hissedar adlı kitabı. Ben çok beğendim. Çok güzel bir kitap. Tabii birçok kitaptan aldığım notlar var. Altını çiziyorum sürekli. Ve bunlar tabii okuyana çok güzel şeyler katıyor. Yeni yeni şeyler öğreniyorsunuz. Sürekli gelişiyorsunuz, geliştiriyorsunuz kendinizi. Örneğin diyor ki Saadettin Bey, sermaye piyasalarının gelişmesi demek hane halklarına refahın bankalar eliyle yani faizle değil, güçlü ortaklık yapı zincirinin oluşturduğu borsalar eliyle oluşturulması demektir. Ve birkaç satır daha okuyacağım. Bence Amerika'yı Amerika yapan sermaye piyasalarıdır. Amerikan nüfusunun yaklaşık %65'i halka açık bir şirkete ortaktır. Örneğin bir caddede bir mağaza yağmalanmakta ise önünden geçen kalabalıktan biri o şirketin ortağı çıkacak ve gerekli reaksiyonu gösterecektir. Şirketler halka açıktır. Yani halk şirketlere ortaktır. Gelişmiş ülkelerin çoğunda bu var. Şirketler kâr eder, hane halkları bu kârdan payını alır. Dolayısıyla kimse dolar mı tutalım, altın mı alalım, faize mi koşalım demez. Yani gelişmiş ülkelere baktığınızda birçok insan borsa ya da fonlara yatırım yapıyor. Okuduğum kitaplardan bununla ilgili birçok şey öğrendim. Dakikaya bakıyorum, çok uzadım diye. Yatırım modelleri öğrenmeye başladım. Kendimi geliştirmeye başladım. Bir Excel'de formüllerle bir bütçe hazırladım kendime. O bütçeyle o bütçede yatırıma bir pay ayırdım. Dediğim gibi %20 oranında. Yine artan para kalırsa para piyasası fonuna atıp onun kârıyla da borsaya yatırım yapmaya başladım. Emekli maaşımın büyük bir bölümünü bir para piyasası fonuna, bir banka fonuna ya da bir hisse yoğun fona atıp paylaştırdım ve para piyasası fonun kârıyla da bir musluk görevi görüyor bu para piyasası fonu. Borçlanma araçları da olabilir. Bunların kârı da hisse senetlerini, temettü dağıtan firmaların hisse senetlerini de besliyor aynı zamanda. Yani bir sistem kurdum kendime ve o sistemi gittikçe büyütmeye çalışıyorum. Bir kova sistemi vardı.
Bay Tutumlu'nundu galiba. Ondan bir şeyler öğrenmiş oldum. Ve daha önceden izlediğim videolardan ve kitaplardan öğrendiğim birkaç şey oldu. Para piyasası fonunu sıfır faizli krediler çekerek büyütüp orada bir acil durum fonu oluşturuyorum ve onu gittikçe büyütmeye çalışıyorum. Belli aralıklarla krediler çekiyorum ve onun karının %90'ı ya da %80'i ile de yatırım yapmaya çalışıyorum. Yatırım yapmak hoşuma gitti. Beni temettü hisseleri motive etmeye başladı. Aslında daha çok yeniyim diyebilirim. Geleceği inşa ediyorum. 2 tane çocuğum var. Geleceği inşa ediyorum. Onlar için satmayacağım. Ben öldükten sonra onlara kalacak bunlar. Onlara da öğretiyorum. 22-23 yıldır yazdığım bir günlük var. Artık onlara mektuplara dönüştü bu. Onlara neyi nasıl yaptığımı anlatmaya çalışıyorum. Bu kitaplardan ve birçok değerli insanın videolarını öğrendiğim kadarıyla çeşitli notlar alıyorum. Çok mesela finansal sözlük oluşturdum. Ayrı bir Word dosyasında. Bunları da onlara bırakacağım. Bu notları da, bu günlüğü de, bu hisseleri de onlara bırakacağım. Amacım iş hayatım tamamen bittiğinde benim emekli maaşıma destek olması temettülerim. Yani tamamen iş hayatı bitene kadar ben almaya devam edeceğim. Gücüm yettiğince almaya devam edeceğim. Size ileride okuduğum kitaplardan bahsedebilirim. Kaç tane hissem olduğundan, işte neye yatırım yaptığımı, hangi para piyasası fonunu aldığımı falan bunlardan bahsetmeyi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kafamda başka bir şey yok şimdilik. Umarım ulaşabildiğim kadar çok kişiye ulaşabilirim. Kimse izlemese de bu geleceğe bir benim için çocuklarım büyüdüğünde benim bu halimle beni de izliyor olacaklar. Onları da çok seviyorum. Her şey onlar için ve daha rahat bir yaşlılık geçirmek için. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Önümüzdeki bölümde temettü hisselerinden bahsedeceğim. Ne kadarlık alımlar yaptığımı ve biraz daha stratejimin detaylarına girmeyi düşünüyorum. Hoşça kalın.